Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu ev var ya, işte bunu tanıtacağım. Girer gelmez bu hediye alanından baş şey yaptığımız için önce bu hediye alanı tanıtayım. Bakın burada hediyenin şeyleri falan var. Bunlar satıyorsun, şekerler var. Ondan sonra burada böyle hediyecinin şeyi var. Burada soğutucu var. Eksi 18 dereceymiş. Burada da Santa Maria. Ondan sonra food, yiyecek yani. Bir sürü var ve üst katı gezdikten sonra başka eve geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir şey yok. Garaj. Boş. Evet arkadaşlar, burada salon var. Normalde arkadaşlar salonlar evin alt katlarında oluyordu. Ve burada bir tane de yatak odası var, banyolu kendinden. Burada da bir dolabımız var. Diğer odada bunun aynısı banyolu ama onda da dolap yok arkadaşlar. Bakın. Bu da böyle. Evet arkadaşlar ve şurada bir özellik ve evdeki gizli bölümü göstereyim bilmeyenler için. Dur. Bakın burası evdeki gizli bölüm. Burada da kasalar saklı arkadaşlar. Şimdi başka ev gezeceğiz. Arkadaşlar başka evlerde bu sihirli bölmeler var mı bilmiyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada biz Santa's Workshop'ta pizzacı olacağız. Pizzacı olacağım. Burada pizzacılar var. Burada müşteriler için <gasps> koltuk var arkadaşlar. Ondan sonra burada da aynı şekilde oda var arkadaşlar. Aynı salon. <gasps> Birisi var ama neyse boş verelim. Aynı gizli bölme bu evde de var mı merak ettiğim için. Şurada varmış arkadaşlar. Arkadaşlar pizzeria bitti. Şimdi de şöyle ice cream'e geçelim. Arkadaşlar böyle ice cream, farklı meslekler. Bu evde aynı şekilde. Böyle arkadaşlar salon. Salon aynı gizli bölme orada da var. İşte böyle banyosu falan. Ondan sonra ice cream'e yaptık. Burada da bakery yani kurabiyeci arkadaşlar. Bakın burada kurabiye falan pişirebiliyoruz. Burada kurabiyeler var. Bu sanırım üzümlü kurabiye. Evet. Yok. Aynen. Bu da soğan halkası. Bu da tarçınlı kurabiye. Bu da ekmek. Bu pasta arkadaşlar. Pasta hamuru falan. Burada da arkadaşlar şu kekleri pişiriyoruz. Eksi 18 derecede burada süt falan var. Görüyorsunuz. Anam.
O kim ya? Neyse boş verelim adamı. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde üstte şöyle birisi var böyle banyomuz. Aynı şekilde televizyon. Açılıyor, biliyor, kapanabiliyor. Arkadaşlar yani böyle. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video 10.000 like gelirse bak bunun ikincisini de çekerim başka evlerde. Bay bay.